Merhaba arkadaşlar, Oyun Sevgisi'nden herkese merhabalar. Serinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu ikinci bölüm. Şuradan geçelim. Bu arada ilk videoda pek açıklayıcı olamadım galiba. Her şeyi ben baştan anlatayım. Kanal nasıl, nedir diye. Biz bu kanalı arkadaşlarımızla kurduk. Her şey güzeldi filan. Sonra bunlar kanaldan çıktı. Çıkma da değil aslında öyle. Video çekmeyeceğiz dediler. Ben de tamam o zaman dedim. Kanalı ben alayım. Bunlar da tamam dediler. Arada bir onlarla da video çekerim ama. Bu arkadaşlar pek video çekme taraftarı olmadığı için ben tek çekiyorum. Yani kanal benim. Yasal kanıtlarım da var. Yeni kanal açmıştım ben. Ona devam etmedim ama. O yüzden bunda oynayacağım. Çarpmamız çok iyi oldu aslında. Çünkü oyunun müziğinin sesi çok aşırı geldi bana. Settings. Audio. Bir durdurayım. Az önce sesim gelmiş mi bir bakayım. Sesim gelmiş. İyi, tamam. Devam edelim. Nereye gidelim? Bir yarış bulalım biz. Şurada bir araba var. Bakalım araba güzel mi? Wow, Tesla. Arabayı alalım. Bu biraz yavaş gidiyor sanki ya. Speed run, enter abim. Radius. Ne? 3.2 mil. Tamam abi, çık buradan. Hayvan. Ya dibimizde polis var değil mi bu arada? Hayvan polise bak. Arabalara çarpıyor.
Şöyle durmak zorunda kaldım. Ve şimdi Fraps'le çekiyorum. Bandicam'den daha yüksek FPS aldığımı söyleyebilirim. Evet, Bandicam daha iyi gibi. Araba çok yavaş gidiyor yalnız. 110'la ananı dönemedik. Az kalmış ya. Abi Gamepad'den hareket ettirmesi daha kolay olması lazım normalde. Hop. Ah. Araba da dönmüyor ki adam akıllı. Almaz olsaydım Tesla'yı. Hadi bakalım. Motordan biraz ses çıksa. Motordan ses bile çıkmıyor. Bu arada vantilatör açık yanımda, sesi gelmez umarım. Arabaya ne yapmışım be. Hop, yarıştayız. Araba biraz hasar aldı ama önemli değil ya. <clears throat> Kazanamayacağımız belli zaten. Çünkü araba kötü yani. Bu ne abi? Hadi abim. Hop. Şöyle vurdum bir tane. Oo, araba bana vurdu. Doldur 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 doldur. Hop. İyi döndük, iyi döndük. Tamam, sorun yok, iyi döndük. Abi Lada Samara mı o beni geçen?
1044, street race in progress.
Dandik dandik arabalar beni geçiyor ya.
Copy that. Advise on suspect details. I'm updating MDT with pursuit status.
İyi döndük.
1030 is joining the pursuit.
Dispatch 1042, attempting intercept.
Abim sen yine mi geçtin beni ya?
That's 10-4, dispatch.
Akıllanmayacaksın mı sen?
I'm moving to intercept those vehicles.
Öküz. Abi tam da dördüncü olduk ha. Hadi abim orada bir kargaşa çıkardık. Hala dördüncüyüz.
Attempting pit. Dispatch, can you advise on any traffic problems in this area?
Abi sen o arabayla nasıl geçiyorsun benim? Ben onu anlamadım yani. Anlamış değilim.
Copy that. We'll assign assistance as soon as possible.
Hile var abi. Hadi.
All units, watch your speed. We want to catch these guys, not lose units, over.
Daha hızlı, daha hızlı.
Ben de şey yaparsan buraya gel.
Hadi koçum. Bas gaza, bas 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 bas. Abi ne taraftan gidiyoruz? Haritayı kaybettim. Ah, ya hayatımın hatasını yaptım. Dönemiyoruz mu? Aa, buradan da dönemiyormuşuz be. Bitti daha bu yarış bitti.
Oh, these guys are really moving. Yeah, that got it.
Bas gaza bas.
These guys are good.
Of, hayatımın hatası.
1030 is joining the pursuit.
Hadi oğlum. Yetişme ihtimalimiz var aslında.
This is a definite 1044. Have we got these guys on file? Over.
Hadi koçum.
10-4, duty will authorize.
Hadi yavrum.
Dispatch, we're back on the road.
Daha hızlı.
Dispatch, we need more units. 1044 is still high speed, over. 10-4, units are en route.
Hadi koçum. Daha altıncıyız hadi. Yetmez bu bize.
Watch that traffic. Watch that traffic.
Adam önümde, alırım bari 5. olayım abi.
Suspect cutting off road. Caution, we have debris on the road. Dispatch, can you update backup with the full description?
Alacağız.
These racers are going to rabbit at some point.
Aha keriz önümüzde. Bas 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 bas.
Dispatch, we're going to need a perimeter to contain this.
Hop 5.yiz.
Can we coordinate roadblocks and shut down major access ways?
Finish.
10-4, clearance approved.
Güzel bir bitiriş yaptık. 5. olduk. 3 dakika 7 saniye.
Dispatch, be advised, this guy's grabbing air.
Benim peşimdelermiş yerler.
1044, we got one.
Oo.
Arabaya bak.
Roadblock successful. We stopped the detained racer. Please advise on continuing pursuit.
Abi arabayı değiştiremiyoruz değil mi polis peşimizdeyken? Abi bas.
Dispatch, we got him. Code 3 suspect in custody.
Oha. Saçma yapmışlar ya. Aslında polis peşimizdeyken değiştirince karımız olması lazımdı. Değiştiremiyoruz. Abi. Ne yüklüyor ya? Kaç dakika oldu abi? Bokum gibi araba ya. Oba. Hop hop. Oh. Oh, where, hello. Bu ne la? Lamborghini Gallardo galiba. Alacağız işte onu. Ford'muş. Al bakayım. Bir lastik patlatak bakalım. Hadi oğlum. Bir lastik yakacağım be. Oo. Anlaşılana göre bu araba bayağı sağlam diyecektim ki lastikler yandı.
Dispatch, I'm in pursuit of a 1042. My unit's taking damage.
Ne abi lastik yak.
Anything further on that vehicle?
Aha değiştirdik. Polis peşimizdeyken araba değiştiriyor.
Suspect has changed vehicles.
Harika. Tesla Roller Sport.
10-4. Can you provide suspect details? Over.
Bas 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 bas. Öküz. Sen geri dönecektim yani. İyi oldu aslında bu.
Okay, he's heading back on the road.
Ford.
Wanted vehicle is red. Repeat, red.
Copy that.
Bakayım abi.
All units will be advised.
Mustang al bakayım.
Suspect has switched vehicles. I say again, switched vehicles. Dispatch from Code 3 pursuit. We need a roadblock put in ahead of us, over.
Mustang'ı Ford mu yaptı lan? Hiç haberim yoktu vallahi ya. Beyaz renk Mustang'a hiç yakışmıyor.
1042, our suspect is targeting public property. I got contact, I hit him.
Öküz. Öküz.
All units, you are clear to
Dispatch, roadblock in position. Advise on suspect ETA, over.
Renk mi bu, ne bu böyle?
10-4. You have authorization.
Abi bir renk için kaç kişiyle boğuşuyoruz ya?
Code 3 pursuit target is a blue Ford Mustang.
Beğenmedim.
10-4.
Hadi hadi. Abi şu an var ya bir sağa bir sola gidiyoruz. Kafayı yedim. Bu da olmadı.
10-6, SDC will update, over.
Evet.
All units be advised, suspect is making contact with pursuing units, over.
All units, description update. Suspect update.
Şurada bir tane daha araba var.
10-6 for update on suspect. Vehicle description update.
Evet, Mustang'ın
That vehicle.
10-4.
yakalandık diyecektim. Kaçtım.
Dispatch, this is a call for any and all available. Over.
Şöyle yapacağız.
Copy that. Additional units are en route, but caught in traffic.
Easy drive race.
Will advise when I have an ETA.
Ne? Tek elle joystick araba sürüyorum.
I hit him. Let's finish this.
Additional 1030 en route from west, over.
Yani şeyle gamepad'le sürüyorum. Tamamdır oldu tamam.
This is a call for all available units.
Gerideymiş gideceğimiz yer. Yalnız ben bunları atlatamayacağım gibi.
10-4, and assigning additional units, over.
3 şey oldu ya.
Highway unit. We are a unit down.
Oo abi geri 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 gel geri. Az daha aynasızlar enseleniyor.
Code 3 pursuit is heading south.
Hop. Oo. İyi.
Secondary is now diverting traffic from pursuit area.
Hadi. Hadi oğlum. Doldur. Ya şu arka bagajın şeyi çok kötü olmuş ya.
Be advised, roadblock has been established.
O özelliğini hiç beğenmedim.
10-4, duty will authorize.
Oo. Taken down. Down ortalığı. Nasıl yakalarlar?
Code 3 suspect has been detained. We have him.
Çok da iyi girdiydik ha. FBI. Arabayı da tamir etmişler uşaklar.
Hop. Alev çıkması çok güzel ya. Doldur doldur. Hop. Abi durmadık yere. Dur, araba da yok ki, arabalara çarpacağım. Tesla'da şimdi arabadan hiç ses çıkmaz, 110'la giderdik böyle mal gibi. Crash yaptı. Oo, araba orada olmuş. Bir de joysticks'iz süreceğim klavyeyle. Bakalım hangisiyle daha iyi sürüyorum. Hadi bakalım. Run go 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 go. Görmedim ki abi ben oradan öyle oldum. Devam devam, klavyeye devam. Hop hop. Bas bas. Aman tanrım dedim. Oo. Ne? Ne oldu abi? Anam. Alevler nereden çıktı lan öyle? Oo. Arabamız 10 numara 5 yıldız bu arada. Hop hop. Abi. Hop, hop, hop.
Hop. Boğduk araba ya yalnız. Hop, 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 hop. Hadi oğlum. Wow. Bir milden az kaldı iyi arkadaşlar. Az geldi. Yolumuz az yani. Evet. No, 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 no. Tamir istiyor araba. Renginde bir değişiklik olmadı, iyi. Bas. Aman abi. Yavaş, polis var karşıda.
Ablam şeyin ortasını odaya koyak da ablam ders çalışsın.
Hadi oğlum. Ananı. Haydi. Ova. 47.000 şey var, süper part. Ne SP'miz var bizim. İyi yani. Evet, şimdi ne abi? Abi beni hep sonuncu başlattığınız için sizi kınıyorum. Öküz. Andaval. Bu arada bunlar benim genel sözlerim. Andaval, öküz filan. Çoğu zaman duyabilirsiniz. Ben kanal hakkında biraz daha bilgi vereyim. Videolarımız gelecek seri bir şekilde. Ama okul açılınca yükleyeceğim büyük ihtimal. Yaz tatilinde videoları biriktirip. Okul açılınca pek fazla giremeyeceğim yani. Vaktim olmayacak. O yüzden ayarlayacağız yani. Şimdi çekip okul zamanı yüklerim belki. Derslerim yoğun olacak çünkü.
Daha iyi bir olacak umarım. Öküz gibi girdik bu arada karşıya. İyi ya, iyi. Kanalda bu sefer ciddiyim yani. Ciddi ciddi videoları yükleyeceğim. Yeni kanal açacaktım. Açmak istemedim. Oyun sevgisinden devam edeceğim. Her şeyi, her resmini falan değiştireceğim. Benimdir yani. Eğleneceğiz, akacağız, kopacağız. Okul açılınca pek fazla video gelmezse özür dilerim yani, kusuruma bakmayın. Hafta sonları video yükleyeceğim büyük ihtimal okul açılınca da. Liseye yeni geçtiğim için derslerim yani 9. sınıf önemli bir sınıf. Gideceğim lisede pek de iyi olmayabilir. Ona göre ders çalışma tempom olacak. İstediğim bir lisede güzel bir yer tutturacağım. Üniversite falan. İyi olacak yani, devam edeceğiz hep. Birlikteyiz yani, sorun değil. Bas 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 bas. Oo. Çok pis vurduk. Şöyle bir dönüş. Harika oldu. 10 numara 5 yıldız. Buradan git, buradan git, buradan git. Hop. Oo, oo. Harika. Abi şuradan şöyle bir hop. Arabayı da çok zorluyoruz ha. Hadi koçum. Aa, arkası kaydı. Aa. Lanet olsun. Bas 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 bas. Doldur doldur. Ya son turda yapılır mı bu be? Bir de kolay yarışta sonuncu olduk. Harita hadi yüklen. O yarışa bir daha gireceğim. Ya da videoyu burada bitireyim. Aynen bitireyim. Görüşmek üzere. İyi günler.